Gerçek adı Meral Koraman olan Meral Küçükerol, yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz kırk dokuzda İstanbul'da doğdu. Ailesiyle ilgili çok karışık durumlar vardı aslında. Babasının babası olduğunu yıllar sonra ispatlayacaktı. altmışlı yaşlarına geldiğinde ciddi bir hukuki savaş vermişti. Babası Türkiye tarafından tanınan bir isimdi. Karikatürist Bedri Koraman'ın kızıydı. Ama babasıyla bir baba kız ilişkisi kuramamıştı. Meral Küçükerol üç yüz altmış T V'de yayımlanan Perihan Savaş'la Yeni Ben programına katıldığında babamı ilk dört yaşındayken gördüm. Sonra ortaokula giderken soyadımı almak istedim. Ancak bu konuda hep bir çelişkideydi. Bilemiyorum, duyulmasını istemiyordu. Ona göre sanırım ben onun günahıydım. Annemle aşk yaşamışlar ve sonra imam nikahıyla evlenmişler. Babam askerliğini daha yapmamış. Kaçak görüşüyorlarmış. Babamla flört ediyorlar, sevişiyorlar, imam nikahı ile evleniyorlar. Sonra annemin karnında yedi aylıkken ayrılıyorlar. Buna da sebep maalesef babaannem. Babamı annemden ayırmak istemiş. Dolayısıyla annemin hamile olması ona hiçbir şey ifade etmemiş. Sonraki yıllarda görüştüğümüzde de zaten babaannemle aramızda bir sevgi bağı olmadığı ifadelerini kullandı. Küçükerol'un annesi Hikmet Küçükerol'la Bedri Koraman'ın ilişkisi bin dokuz yüz kırk sekiz yılında başlamış. Koraman o tarihlerde asker kaçağı olduğu için resmi nikah yapmaktan kaçınmış. Habertürk'ün haberine göre askerlik problemi çözüldükten sonra evlenme planı yapan Koraman ve Küçükerol nikahsız olarak birlikte yaşamayı sürdürmüş. Çiftin bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kız çocukları dünyaya gelmiş. Süleymaniye Doğum Evi'nde dünyaya gelen bebeğe Meral adı verilmiş. Koraman ve Küçükerol evli olmadığı için Meral annesinin nüfusuna kaydedilmiş. İddiaya göre Meral Küçükerol'un babası olduğunu Bedri Koraman'ın çevresi de biliyormuş. Ancak Koraman Küçükerol'u nüfusuna kaydettirmemiş. Dönem dönem babasıyla görüşmeleri olsa da devamlılığı olmadı. Hayatına annesiyle devam eden Küçükerol, kariyerinin ilk dönemlerinde Başkent Ankara, Bir Garip Adam, Meyhanenin Gülü, Bir Mahkum Kaçtı, Menekşe Gözler, Sevgili Halam gibi yapımlarda rol aldı. yetmişli yıllarda ortaya çıkan yetişkin filmi furyasında bir süre sinemadan uzak durdu. doksanlara girerken Bizimkilerle dizi dünyasına adım attı. Sonrasında Portatif Hüseyin, Hoşça Kal İstanbul, Şaban Askerde, Ana Kuzusu, Kuzenlerim, Kınalı Kar, İşte Benim, Olacak O Kadar, İstanbul Hatırası, Yeşil Deniz, Son İstasyon gibi dizi ve filmlerde rol aldı.
Kalp ve solunum rahatsızlığı bulunan babası Bedri Koraman on üç Mayıs iki bin on beşte düşüp başını çarptı. Beyninde ödem oluştu. Kaldırıldığı özel Bodrum Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından taburcu edildi. on yedi gün sonra Torba Mahallesi'ndeki evinde seksen yedi yaşında yaşamını yitirdi. Koraman Torba Mezarlığı'nda toprağa verildi. Koraman'ın ölümünün ardından kızı olduğunu söyleyen sinema ve tiyatro sanatçısı Meral Küçükerol, Bodrum Asliye Hukuk Mahkemesi'nde babalık davası açtı. Küçükerol, annesinin isteğine rağmen Koraman'ın bir türlü resmi nikaha yanaşmaması üzerine ikilinin ilişkilerinin sona erdiğini anlattı. Bedri Koraman'ın eşi Nil Koraman'dan Murat Koraman ve Şule Gerger adında iki çocuğu vardı. Meral Küçükerol'un Koraman'a ilk babalık davasını bin dokuz yüz doksan sekiz yılında açtığı öğrenildi. Ancak babalık davası açılması için kanunda öngörülen bir yıllık süre aşıldığı için dava reddedildi. Anayasa Mahkemesi iki bin on birde babalık davalarında bir yıllık zaman aşımı uygulamasını iptal etti. Bunun üzerine Meral Küçükerol hayatını kaybeden Koraman hakkında bir kez daha babalık davası açtı. Küçükerol, Koraman'ın cenazesine de katılmıştı. Mahkeme heyeti dosyadaki iddialara göre Hikmet Küçükerol'un kızı Meral Küçükerol'un Bedri Koraman'la bin dokuz yüz kırk sekiz yılında başlayan ilişkisinden dünyaya geldiği iddialarının kesinliğe kavuşması için D N A testi yapılmasına karar verdi. D H A muhabirine telefonla konuşan sinema ve tiyatro sanatçısı Küçükerol, cenazede de Bedri Koraman'ın babam olduğunu söylemiştim. Ayrıca başta Gülriz Sururi olmak üzere sanat ve tiyatro camiasındaki pek çok kişi de Bedri Koraman'ın babam olduğunu bilir. Onun soyadını taşımak istiyorum. Bu nedenle açtığım davada yapılacak D N A testi kararının sonucunu bekleyeceğim. Benden de kan örneği alınacak. Avukatım iki veya üç hafta içerisinde mezar açılarak D N A örneği alınabilir dedi. Bunun için gerekiyorsa Bodrum'a gideceğim. Soyadı hakkımı elde ettikten sonra mirasla ilgili gelişmeleri takip etmek en doğal hukuki hakkım dedi. Dava devam ederken Bedri Koraman'ın eşi ve Meral Küçükerol arasında çekişmeler devam etti. Magazin basınının da ilgisini çeken bu dava tüm Türkiye'de yankı uyandırdı. Zira söz konusu kişiler Türkiye tarafından tanınan isimlerdi. iki bin on dokuz yılında Koraman'dan alınan D N A örneği Adli Tıp Kurumu Başkanlığı'na gönderildi. Yapılan analiz ve değerlendirmelerde Bedri Koraman'ın yüzde doksan dokuz nokta dokuz Küçükerol'un babası olduğu sonucuna varıldı. Bodrum Aile Mahkemesi Adli Tıp Kurumu Başkanlığı raporuna göre kütükte baba ismi bulunmayan Meral Görgeç Küçükerol'un Hasan Bedri Koraman'ın üçüncü çocuğu olarak kayıt ve tescil edilmesine hükmetti.
Çıkan karara sevinen ve yakın arkadaşlarıyla, avukatıyla birlikte merhum karikatürist Bedri Koraman'ın mezarı başına gelen Küçükerol, burada dua ederek duygusal anlar yaşadı. Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada sanat yaşının elli beş, gerçek yaşının ise yetmiş olduğunu belirterek şimdi sanatçı kişiliğimi bırakıyorum, babamın kızı olarak, Meral Koraman olarak buradayım dedi. Babasıyla ilk kez dört yaşında annesi tarafından tanıştırıldığını ve sonra ortaokul dönemlerinde görüştüğünü anlatan Küçükerol, bir evladı inkar etmenin sebebini bir türlü anlayamadığını vurguladı. Babasının Bedri Koraman olana kadar çok yaşam kavgası verdiğini belirten Küçükerol, babam da çok şeyler yaşamış. on sekiz yaşımda bir görüşmem daha olmuştu. O dönem oyuncu Gülriz Sururi bizi barıştırmıştı. Babam son evlendiği Lin Hanım'a benden bahsetmediği için ben babama kırıldım ve yine darıldık diye konuştu. Kendisinin kırk altı yaşındayken Bedri Koraman'ın artık kızını istediğini aktaran Küçükerol şöyle konuştu. Babamın artık belli ki vicdanı el vermemiş. Ben kırk altı yaşındayken bana Meral'i bulun, ben artık Meral'i istiyorum demiş. Bu sebeple biz üç yıl daha birlikte yaşadık. Babamın bypass ameliyatı süreci oldu. Bir aradayken mutluyduk ve babam da soyadını vermeye karar vermişti. Eşi sanırım beni sadece mirasçı gördüğü için kabul etmedi. Dolayısıyla tekrar darıldık. Ben de çok üzüldüm. Bu sürecin ardından ben de soyadımı istiyorum diyerek dava açtım. Ben babama, baba ne zaman biz resmen baba kız olacağız, toprakta mı demiştim. İşte bugün ben babam topraktayken Koraman'ım diyebiliyorum. Babamın kızı olduğumu gönül rahatlığıyla herkese anlatabiliyorum. Yeşilçam'ın unutulmaz isimleri yıllar sonra bir çatı altında buluştu. Unutulmaz filmlere hayat veren sanatçılar Mehtap Anıl, Atilla Pekdemir, Hikmet Karagöz, Meral Küçükerol, Kartal'da bulunan Sanatçı Yaşam Evi'nde hayatlarını sürdürüyordu. iki bin on dokuzda son iki yıldır Sanatçı Yaşam Evi'nde kaldığını belirten Meral Küçükerol, "Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı. Buradan çok memnunum ve her şey çok güzel. Gün içinde kültürel ve sosyal birçok faaliyetimiz oluyor. Bir hayvansever olarak burada kedilerle ilgileniyor, onları besliyorum. Kendimi kedilere adadım. Böyle mutlu mesut yaşıyoruz. Bu zamana kadar hep yalnız yaşadım. Yalnızlıktan nefret ederim. Burada sanatçı arkadaşlarım, güzel dostlarım var. Onlar da bir arada hoşça vakit geçiriyoruz demişti. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.